Poşetin içine koyacağım. Evet, bu da Sanuki Udon Japon eriştesi. Bayağı kalın bakınız yani.
Buğday eriştesi.
Burada da
Tavuk ve mısır. Dışı sert ve esnek, içi de yumuşacık bir noodle diyebiliriz yani. Ben sevdim. <clears throat> Ama acı çok fazla. <coughs> Burada da sosumuz var. Bu da samjang. Yani fermente soya fasulyesi ezmesi, karabiber, sarımsak, susam yağı ve diğer baharatları karıştırıyorlar. Böyle bir acı sos elde ediyoruz. Bir öğünümüz 2 dolara mal oldu.
hem de iki kişilik. Bir şehrin simgesi böyle olmamalı. Koreliler, sizi ciddiyete çağırıyorum.
Daiso buranın en ucuz yerlerinden bir tanesi. Büyük market. İçinde elektronikten makyaj malzemeleri kadar her şeyi bulabileceğiniz bir yer. Evini bize veren arkadaşa turuncu bir şeyler almak istiyoruz ama bunlar olmaz herhalde. Bu ne? Kumbara mı? Aa, kumbara.
Kızlar, çeyrek dolara maske var. Suseong Gölü'ndeyiz. İşte böyle anlara bayılıyorum. Şehir birden sürpriz yapıyor.
안녕하세요.
Welcome to Korea.
Thank you.
<laughs> Where are you from?
Turkey.
Eh?
Turkey.
독일.
Türkiye.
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 독일.
Turkey.
Germany.
Türkiye. Turkey.
Türkiye.
Eh?
Türkiye. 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 Turkey.
<laughs> Turkey.
독일.
Turkey, yes, İstanbul.
Well, Germany.
Brother.
İstanbul.
Okay. Welcome to Korea.
Thank you so much.
Thank you. <laughs> Thanks so much.
Thank you.
<laughs>
Thank you. Suseong Gölü'nün çevresinde kahvemizle, aşkımızla diyeceğim ama Gökhan pek romantik değil.
Hızlı sallanmak istiyorum ben.
Çünkü rodeo yapıyor arkadaşlar.
Abi ne güzelmiş ya. Böyle banka can kurban.
Gökhan'cığım bu...
Sallanan bank. Kompresör.
Ne için?
Kuşlar, çiçekler ve ağaçlar için. Bilmiyorum ki. Ezgin kompresör o ya.
Ne yapacağım?
Çok güçlü. Toz alma cihazıymış. Ne olduğunu anlamadık. Çünkü burada yürüyorlar. Bu yol kumlu. Şurada önce ayaklarını yıkıyorlar.
Gerek var mı sence böyle bir şeye?
Ayakkabılarım güzel oldu Gökhan. Kıt adur. 1, 2, asker. Gökhan bayağı kesilmişsin. He says he's getting old. <laughs>
Ay, basketbolundan sonuna geldik. Çocuklar beni ezdi ya. Öldüm, bittim. Çok teşekkür ederiz. Kamsahamnida.
감사합니다.
Kamsahamnida. Kamsahamnida.
감사합니다.
Ezgi ve kozmetik. Ezgi'nin kozmetik dükkanından çıkmasını bekliyorum ve mükemmel bir hava var ya. Ne yaptın?
Parfüm sıktım, ruj sürdüm. Yüzüme kolajen kremi sürdüm.
Ezgi bambaşka bir kadın oldu. Yeşil ışık yandı ve biz geçtik. Güney Koreliler yeşil ışığa mavi diyorlar. Çünkü eski Korece'de mavi ile yeşil arasında bir anlaşmazlıklar var. Şimdi yeni yeni düzeltmeye çalışıyorlarmış. Şu anda sorsanız da o yeşil ışığa mavi ışık derler Korece'de.
Valla yeşille mavinin buluştuğu nokta denizdir, okyanustur.
İyi dedim be.
Yürü be!
Zorladım. Zorladım yaşlı amcalarımızı ya. Adamlar keyifli keyifli soju içiyorlar. Burada yayalara çok fazla zaman tanınmıyor çünkü her kavşak, her durum için farklı lambalar var. Orası için farklı, burası için farklı, şurası için farklı, burası için farklı. Yaklaşık 3 dakika bekliyoruz yani yaya olarak karşıya geçmek için.
Çok yorucu bir şey ya bu kadar beklemek gerçekten.
Kulübeler Seul'da da çok fazlaydı. Burada da çok fazla görüyoruz. Bu kartlı telefon. Jeton olanlar da var. Gerçi hem jetonlu hem kartlı. Bunlar genellikle işeme kabini olarak kullanılıyormuş. <laughs> Ama işte nostaljik bir tarafı da var. Askerlerin kullandığı genellikle tren istasyonlarında olan bir telefon kulübesi. Bizde artık çok fazla yok. Güney Kore'de birçok yerde görmeniz mümkün. Ne var Ezgi'cim yemeğimiz akşam?
Yemeğimizde burrito var. İçinde de çok güzel kahverengi pirinç var. Başka ne var içinde Gökoş?
Kahverengi pirinç mi? Bu mu?
Evet, evet, lapa gibi.
Emin misin?
Eminim.
Bu akşamla beraber toplamda kaç lira ödedik?
Sadece bir gün boyunca iki kişi 5 dolar ödedik.
Uykum kaçtı. Ne zaman geldin ruhum, görmedim seni. Uçaktan atlarken unuttum galiba, özledim.